Yağ fabrikası var. Yağlı tohumları var. Deposunda hiç yağ yokmuş. Bu salı git, perşembe gel. Tayyip de bekle, memleket kurtulsun ya. Koca fabrika yağımı alamadım. Parayı mı aldılar, el koydular, yağı vermiyorlar. <laughs> Tamam. Yapacak bir şey yok. Yağımın peşindeyim. Ya bu çağda ayçiçek depoları dolu. Aldılar ayçiçeğimi ya. Kaç ton ayçiçeği aldılar onu ya bilmiyorum şimdi tam olarak ama aldılar ayçiçeğini. Parasını verdiler. Para var, yağ yok. Paranın var olduğu yerde yağ yok. Fabrika mı bozuk yoksa ya? <laughs>
İsim soyisim alabilir miyim?
Veli Özgüç.
Tamam.
O kadar.
Tamam abi. Teşekkür ederiz.
Bunu basın duymuyor ama görmüyor. Basıncılar da oturuyor, sokağa çıkmadıkları için görmüyorlar. Hadi bakalım, tamam, yeter bu kadar.